Merhabalar. Kelimeler ve kavramlarla aranız nasıldır bilmiyorum ama ben bazı kelimeleri bazı kelimelerden daha çok severim. Çünkü üzerimde anısı vardır, hatırası vardır. Ya müzikalitesi olanlar var, müzikalitesi olmayanlar var. Yani bazı kelimeleri alıyorsunuz, yere çalıyorsunuz, tınısı vardır. Bazısının hiç tınısı yoktur, sünger gibidir. Münazara kelimesinden bahsedeceğim biraz. Münazara kelimesinin benim hayatımda oldum olası bir yeri vardır. Çünkü ben münazarayla fiili olarak da ortaokul yıllarında tanıştım. Yani öyle çok konuşan bir adam değildim ve çalışkan bir öğrenci de değildim doğrusu. Arka sıralardaydım ve zoraki zaten okula gönderilmişim. Arka sıralarda işte bir şeylerle meşgul olurken okula Türkçe öğretmenimiz girdi. Gül Hanım diye bir hocamız vardı. O girdi sınıfa ve daha defteri imzaladıktan hemen sonra işte arkaya doğru baktı ve bana bir el işaretiyle sen dedi gelir misin dedi. Ama korka korka geldim. Tabii ki yani ne olacak acaba, bana bir şey mi soracak? Bir yani problem mi çözdürecek diye. Çünkü kalbim küt küt atıyordu. Çünkü o tür şeylere çok alışık değildim nihayetinde. Sonra Gül Hanım dedi ki seni dedi ben münazaraya seçiyorum. Dedim ki münazara ne ki? Tabii ki bakışlarımla söyledim bunu. Çünkü böyle kalkıp da kelimelerle işte dilimle ifade edebilecek bir cesaretim söz konusu değildi. Diliyle bile bunu cesarete sahip olmayan birisinin kalkıp da münazara seçilmesi, öngörülmesi enteresandı tabii ki. Neden ben der gibi baktım hocamın yüzüne. Hoca sen de dedi cevherler görüyorum dedi. Bu sefer hocamızın yüzüne birazcık daha anlamlı anlamlı bir soru işareti gibi bakarak iyi de dedim, bu gördüğünüz cevheri ben niye görmüyorum? Bende olan bir şeyi ben niye haberdar değilim? Şeklinde yine istifhamlı bir şekilde baktım. Hoca hemen kaşla göz arasında iki grup yaptı. İki gruptan bir grup işte çok gezen bilir, öbürü de çok efendim okuyan bilir kısmını seçmişti. Yani böyle birbirine tez antitez şeklinde. Ben de çok gezen bilir kısmına çıktım. Çok gezen çok biliri arkadaşlarıma karşı arkadaşlarımın huzurunda savunacaktım. Nasıl savunayım? Kütüphanem yok, Google yok, soracak bir insan yok. Etrafımda gezen insan yok. Ben gezmiyorum. Sokak ve sokağın etrafı okul çerçevesinde. Bu sefer muhayyilemi zorlamaya başladım. Yani ne diyebilirim, ne uydurabilirim bu konuda, neler yazabilirim diye. Bayağı bir şey çıktı ortaya.
Yani 2 sayfayı aşkın bir şeyler yazdım. Yani çok gezen insanın, çok okuyan insanın daha fazla bir şey bildiği <laughs> noktasında. Dedim ki hocamız demek ki burada benim göz bebeklerimde, duruşumda, jestimde, mimiğimde, sakinliğimde vesaire bir şeyler keşfetmiş olmalı. Sonra o gün geldi, münazara günü geldi ve ben sıkılsam da heyecanlı bir şekilde sınıfın içerisinde o metnimi okudum. Tabii bunun neticesinde tabii ki çok gezen, çok okuyan noktasında çok okuyan çok gezeni yendi. Fakat ben de bir şeyi yendim. Cesaretsizliği yendim, tembelliği yendim. Ya ben ne anlarım ki kısmını yendim işini. Hocamız çok büyük bir insan mühendisiydi. Şimdi anlıyorum. Beni öyle pasif bir şekilde arka sıralarda kendi gündemine teslim olmuş bir öğrenciyken, ya sen de cevherler görüyorum, sen bu işi yaparsın tarzında bana cesaret vermiş olması ki o kadar öğrenci varken benim için hayatımda açılan bir pencereydi. Bu yüzden ben hep şöyle düşünüyorum o günden sonra. Önemli olan kapalı bir pencereyi açmaktır, kapalı bir kapıyı açmaktır. Açılmış bir pencereyi yeniden açmaya, açık bir kapıyı yeniden açmaya ya da kapalı bir kapıyı yeniden kapatmaya hiçbir gerek yoktur sanırım. Bu yüzden tekrar tekrar eğitimci arkadaşlarıma salık veririm ki okulun, sınıfın en pasif, en durgun, en sessiz, arka sıralarda sadece kendi gündemiyle meşgul olan, derse kendisini verememiş olan öğrencileriyle onları motive edecek yeni yeni şeyler bularak ilgilenmeniz çok daha iyi olacaktır. İyi günler diliyorum.